Başlattım.
Tamam. Tamam. Ben fazla konuşmayayım.
Ya konuş ya. Kendini izlemedin mi?
Yok. <laughs> İzledim kendimi de çok konuşmuşum.
Kurşun yağmuru. <laughs> Konuşacaksın tabii ya.
A- aynen aynen. İzlemişsin. O şeydi değil mi o?
Konuşacaksın tabii.
Ee, birincilik aldığımız yerde değil mi o?
Aha, aynen.
Abi.
Kaç tane? İki tane mi birinciliğimiz vardı? Üç tane miydi? O aldığımız daha güzeldi işte diğerlerinden.
Aa, Üç galiba ya. Aynen aynen. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz abi?
Yağdıralım ya. Nereye gidelim?
Sen değil.
Şuraya gidelim. Şuraya gidelim bir.
Ha,
Tamam mı? Şöyle bol killi alalım ki haritanın haritanın yarısına bir niyetlenelim bakalım hadi.
gidelim abi. Oraya atlayan olur şimdi.
Yapıştır.
Aynen.
Bende miymiş ya? Bu işte demiyorsun ha.
Sen de sen de yapıştırdın zaten sen.
Tamamdır.
Ee, iki kişi bizde geliyor şu an.
Hatta iki kişi inmiş bile. Biz de karşı tarafa inelim. Oo, onlar ikiz gibi. Sağlam takım ya.
Aynen abi.
Dur bakayım, şurayı alırsak onlar da karşıya alırlar. Büyük ihtimalle. Hadi silah ver, silah ver, silah ver. Cansın ciğersin hadi.
Bomba atıyorlar. Az geriye açıldım.
At.
Hadi lan. Hadi lan. Abi bu silahlar istemiyorum ben ya. Oo.
Yapma be, yapma be.
Geldim abi.
Önümdeki adam vuramadım ya, Allah kahretsin.
Geliyorum abi. Olur olur öyle bir şey. Biri karşında.
Aman düşme. Aman İbo düş.
Bir baygın.
Çok güzel. Şimdi göreceğim ben onu. Harici var. İbo harici var.
İki temiz abi.
Başkaları var.
Abi iki kişi aldım ben şu an burada.
Tamam, çok güzel. Aynı yerde birisi daha var.
Abi burada çat. Burada çatıda bir kişi var.
Enemies ahead!
Seni gördüm. Geleceğim birazdan, merak etme oraya.
Abi
Hı?
işaret vurdum yerde bir kişi daha var.
Bunu bitirdin mi sen?
Bu vurdum bu ikisi bitik. Abi ee, şu karşı şey var ya, benzinlik var ya, benzinlik.
Tamamdır. Hı hı.
Onun orada bir kişi var.
Tamamdır. Hemen
Bir dakika.
bir üste çık.
Şu bir yükselteyim bir canımı. Yalnız elimde düzgün silah yok. Allah'tan
Aynen ya. Bende de bu şey var ya. elli mermili. Onu aldım şimdi.
ee, cevabı.
Heh.
Şu benzinlik var ya, ben, benzinliğin arkasında ee, bu kardeşler
Burada burada burada. Sağ tarafta. Tek kat var ya orada. Çatıda olabilir. Çıktı.
büyük ihtimal çatıda
Düştü bu. Arkadaşım bekliyorum. Hadi gelsin. Gir içeri. Hadi.
iki kişi de alalım.
Aynen.
Arkadan da alıyorum. Nerede o?
Sol taraf. Tamam. Tamam öldü.
Düşmek.
İkisi de tamam.
Çok iyi. Abi buraya iki grup atlamış o zaman.
Aynen. İkinci silah neydi? Ha, Scarlet. Sen gel bakalım buraya. Scarlet. Sen şuraya geç. Geç şuraya. Sen geç. Dışarıda birisi var.
Aynen aldım sesi.
Cam basamadım. Allah Allah. Niye takılı kaldım ben orada? Ha.
Ya hala silahı değiştiremedim ya.
Candayım ben.
Abi görünürde kimse yok ama benim düzgün bir silah bulmam lazım.
Ne sendeki?
Ee, söyleyemedim adını ya. Vektör vektör.
Bu adam nerede ya?
Kayıp. Ağaçın zart diye çıkar karşımıza.
Kardeşim ne oyaladın ya?
Karşı binaya geçti mi sen?
Tamam abi bundan şey aldım. Ee, keskin nişancı susturucu var bunda. Şimdilik taktım ben silahı.
Ha, bende kar var bende.
Bir şey olursa tamam. Atacağım sana o zaman şunu.
Gel. Geldim. Ha, burada adam varmış ha.
Abi.
Hı.
Saldım buraya.
Tamamdır.
Saldım yerde. Tamam.
Aldım ben onu.
Hızlı çekim, hızlı çekim şarjörüm var mı hızlı çekim?
Yok. Hadi gidelim, alan geldi.
Aynen.
Odun pazarına gidelim.
O değil de bayağı vuruyor ha.
Aynen. Bunun da bu şeyi var işte. Alan daraldım sağlam vurmaya başlıyor.
Of be, silahımı buldum.
Adam kalmadı ya iyi.
Abi hızlı çekim bulursan bana.
Tamamdır.
Aynen.
A R.
Hız, he, şu otomatiğin hızlı çekim var ya, onu bulursan bana bir at, sonra geri, geri veririm ben. Aa, iki kişiler.
Düştü. Öldü. Öbürü.
Yalnız ikisi de öldü de. Abi sen nereden çıktın?
Kulübenin orada mı?
Abi arkadan bir daha sıkıyor. Galiba.
Alan eğilme be.
Bir saniye. Yalnız hala dürbünümüz yok ha.
Dürbün bende şey var. Hop. Oo, harika bir atış geldi. Headshot. Öldü o.
Alandan bir daha geliyor. Alandan bir daha geliyor.
Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Vur. Vur. Vur vur. Geçiyor bak.
Yapıştır yapıştır, gördüm gördüm. Lutta. Bir tane daha yerse düşer o. Helal.
Girdi. Abi.
yedi kişi kaldı ya. Allah Allah.
Adam
Hadi gidelim hadi. Hiç oyalanma.
yedi kişi kaldı.
Aynen. Alana girmemiz lazım. Alan çok büyük ya. Allah Allah.
Dürbün yok ha. Bir tane üç x'im var.
Dürbün. üç x, dört x var bende. De takılı o. O adamlarda vardır ama hadi gidelim.
Abi senin yerine
Bırak bırak buluruz. üç işini görür gel.
bir hızlı çekimde denk gelmedi. Geliyorum abi. Yo üç M dörtte takılı zaten.
Hızlı ve seksi mi diyorsun yani?
üç M dörtte takılı da. Sıkıntı yok. Çözer.
Bir alana girelim de bakarız bunlara.
Abi şu şimdi alanı yine verecek. İnşallah bize doğru verir. Bu şarjörler takılır mı?
Karşıya atmış drop'u. Drop'u karşıya atmış da bu çakallar. Kimse ölmediğine göre büyük ihtimalle herkes dışarılarda.
Şu tepenin arkasından aç bakarız şimdi abi.
Herkes uzaklarda demek.
Ya normal uzatma var. Ben onu istemiyorum ki.
İnceden bir kasıntı başladı. Bu.
Geldim abi. Aynen abi. Önümüzde. Drop'a yakın bir yerden sıktı.
Karşı, sol tarafta karşıda bir yerlerde ama. Nerede yatıyor?
Biraz daha sokulabilsek şu
Koş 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 koş. Bunlar çarpışırken devam edelim.
drop'a doğru.
Aynen. Şu alttan gidelim gel.
Abi.
Şuradan gidelim karşıya çıkalım.
Evlerim orada, drop'um orada, evlerim orada. Duydun mu?
Hı hı.
Evler var ya orada. Evlerim orada koşuyor. Bir kişi de abi görüntü verme. Şu e, bu tarafta şey var ya.
Sol tarafta bir yerde geliyor.
Çat, üç katlı ev var ya orada. Sol tarafta çatıda biri var. Üçüncü katın çatısında. Olduğumuz ev çok açık abi.
O tarafta da var vay anasını ya. Bak şurada adam var.
Bir baygın.
Gördüm. Düşürdü beni. Alırsın. Arkasında kayanın orada adam.
Çok az canım var, geriye gel. Bana doğru gel abi.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Kitin yok mu senin? Ha.
Bastım. Üç katlı çatıda biri var ama.
Dikkat et. Canı bir an basayım.
Altı.
Arka taraftan gelecek. Deminki düşürdüm. Arkada ha gördüm. İbo hemen şurada.
Enemies ahead!
Ha, benim düşen geldi.
Abi ben burada ya
Karşı kayaların orada. Kayaların oradaydı.
gördüm.
Hadi be. Uuu, çok fena vurdu lan bu.
İki temiz.
Candayım ben.
Abi şu kayıda mı?
Onların ikisi de mi öldü?
Enemies ahead!
Yok. Birini baydım, biri hala şey.
He, arkadaşım kaldırıyor, tamam.
Arkadaşını kaldırıyor. O kayıda. Şu S yönündeki üçüncü kaya.
Şurada değil miydi?
Enemies ahead!
Öbür kayada. Hemen solundaki kayada abi.
Hmm, tamam. Sisledi.
Abi halen o kayada.
Görüş alamadım ben oradan ya. Tamam o. Aynen.
Abi.
Alt evlere doğru iniyorum ben. Kesin burada bir yerlerde. Bombayı karşıdan atıyor o zaman.
Yok yok, bu kayanın oradaki. Biri temiz.
Helal.
İki temiz. Yalnız malzeme almam lazım.
Bir kişi kaldı.
Abi.
Bir kişi kaldı. O da
Şu, şunları bir lootlasam.
sen bir bak ona. Bu tarafta vardı bir.
Oyun bitti. Sonunda şey
Allah düşürdü beni. Hemen önümde bir yerde. Düşükte düşükte. Aynen alan kenardan geliyor bak. Alan yiyor bir taraftan. Helal. Helal.
muazzam.
Aynen.
Abi seninle oynadık bu gaza geliyorum ben.
Adam döktürmüş ya.
Böyle bir tuhaf oluyor.
<laughs> Helal.